Hızlı, güçlü, dinamik, her mevkide oynuyor, savaşıyor. Kimileri ona joker diyor. Barış Alper Yılmaz her geçen gün Galatasaray için bir ikona dönüşüyor. Rize sokaklarında futbolla yetişti. Aile desteğiyle Rize İl Özel İdare Spor altyapısına gitti. on yedisinde Ankara Demirspor'a katıldı. İşler umduğu gibi başlamadı. İkinci yılında gözden çıkarıldı. Her şey bitecekken yönetim ikna edildi. Ertesi yıl Keçiörengücü'nde çıkışa geçti. iki nokta bir milyon euro ile gençlere yönelen Fatih Terimli Galatasaray imza attı. on üçüncü sırada biten kaoslu sezon sonrası Okan Hoca ile uyum yakaladı. Son vuruş teknik eksiklerine çalıştı. üç şampiyonluk ve beşinci yıldızda joker rolü oynadı. Yazın peşine Suud ekibi Neom takıldı. elli milyon euro bonservis, on milyon euro maaş yazıldı. Takımda kaldı, gönderilmedi. Çünkü dördüncü şampiyonluk, Avrupa'da başarı, Okan Buruklu Galatasaray'ın hayali. Barış Alper Yılmaz da planların vazgeçilmezi.